Şimdi e, bir e, mesela herkes işte e, güneşim e, güneşim terazideyse ben teraziyim filan diye deyim kullanıyor. E, bu doğru değil. Çünkü bu insanın güneşin nerede olduğunu gösteriyor. Şimdi güneş bir ay boyunca o burçta oluyor. Dolayısıyla bir sürü insan o burçta doğuyor yani. Bu e, insanı gösteren bir şey değil. E, insanın unsurlarından birisi oluyor. Evet, güneş bir sistemin e, merkezi olduğu için önemli. Yani mesela güneş e, bir ışık ama gezegen diyoruz. Hani güneş bir gezegen, Mars da bir gezegen. Güneşle Mars aynı derecede ağırlıkta mı? Hayır. Güneş daha ağırlıklı. Çünkü senin merkezi olarak benliğini, isteğini, iradeni gösteren şey o. Yani sistemin merkezi o. Ama burada seni gösteren yükselenin. Şimdi niçin yükselenin? Çünkü dünyanın bu bölümünde, bu zamanda doğduğun bununla saptanıyor. Yani tamamen sana özgü bir durum oluyor bu. E, hatta öyle ki mesela seninle aynı noktada senden e, diyelim ki dört dakika e, farkla doğan birisi o bir derece e, fark nedeniyle bambaşka özelliğe girebiliyor. Nasıl? Mesela o burcun e, başka bir hudutuna girebiliyor. O burcun başka bir veçine girebiliyor. Sabiyen sembol olarak o derecenin e, şeyi değişebiliyor. Anlamı değişebiliyor. Yani bu tür şeyleri insanların hayatlarında dikkatli baktığın zaman izleyebiliyorsun, takip edebiliyorsun yani. Şimdi neyse geri dönelim. Dolayısıyla sen doğduğun zaman hangi derece yükseliyorsa e, bu nedenle işte kesin doğum saati önemli. Özellikle bazı hani ilerletme teknikleri şu bu yani bazı iddialı çalışmalar yaparken kesin doğum saatiyle çalışmak e, önemli. E, neyse şimdi de bu yükseleni yöneten gezegen seni yöneten gezegen oluyor.
Okey.
Yani sen oluyor. Senin doğum haritanda şey yapıyor. Şimdi bu gezegeni e, bu gezegen e, doğum haritasında nerede? Hangi burçta? Hangi evde? Yani bu neyi gösteriyor? Sen nerede, nasıl, ne ile meşgulsün? Bunu gösteriyor sen. Şimdi dolayısıyla bu gezegenin yükselenle ilişkisi de çok önemli oluyor.
Şimdi mesela e, bu gezegen yükseleni görmeyen bir burçta olabilir. O zaman ne demek bu? Mesela bu e, eskiler bunu dümen olarak, geminin dümeni olarak görüyor. Yani sen bu hayattan bir gemiyle geçiyorsun, dümeni var. Bu dümenin e, başında, yani senin e, dümene hakim olman lazım. E, gemini e, doğru dürüst götürebilmen için. Ama şimdi bunu görmeyen bir evdeyse farkında değil. Gemi başka bir yere gidiyor, sen orada başka bir şeyle meşgulsün, geminin başka yere gittiğini anlamıyorsun filan gibi durumlar oluyor yani. O, onun için bu tabii şey e, klasik astrologlar için en kötü durum kabul ediliyor yani. Görmüyor. Ondan sonra e, şimdi mesela e, bu gezegen bulunduğu konum itibariyle yükselene altmışlık yapıyorsa, üçgen yapıyorsa falan bu iyi. Destekliyor değil mi? Gözü orada. Kontrol ediyor. Hakim, e, şey e, yumuşak bir şekilde, akıcı bir şekilde mevzuyu, enerjiyi, hayatını yönlendirebiliyor. Ama mesela kare yapıyorsa, karşıt yapıyorsa kendisine düşmanlık ediyor gibi yani. Ee, işte ne bileyim esasında öz yıkıma gidecek, aleyhine olabilecek şeyler e, filan yapıyor gibi düşünülüyor. Çünkü karşıt açı, hani düşmanlık açısı, şey kare açı, yarı düşmanlık açısı filan. Dolayısıyla kendisiyle çatışıyor. Yani işte oraya gitmesi gerekirken buraya gidiyor, onu yapması gerekirken bunu yapıyor gibi problemler yaratıyor. Dolayısıyla esasında bir doğum haritasını yorumlarken ilk önce o gezegene bakmak lazım. Şimdi tabii ilk önce e, bu günlük burçlarda e, güneş burçları yazılıyordu. Ama şimdi hem e, esasında seni gösteren yükselendir deyip güneş burcu yazmak da mantıksız bir şey. Çünkü o zaman bu sefer e, yükselenler de eklendi buna. Hmm. Ama e, bu bile seninle alakalı değil. E, şimdi mesela <coughs> o yükselen burcun şeyi var, hudutu var, veçi var. Oraların yöneticisi olan gezegenler var. Bunlar da mesela şimdi diyelim ki sen bir burçtasın, bunun ikinci veç şeyine hudutundasın. İkinci hudutu e, mesela Satürn'ün yönetimi altında. Hadi bakalım işin içine Satürn rengi katıldı.
Ondan sonra bu sefer Satürn de nerede ne yapıyor? O ona nasıl katkıda bulunuyor? Ee, ondan sonra tabii o senin yükseleninin yöneticisinin bulunduğu burcun yöneticisi nerede? O onun düzenleyicisi. O ne yapıyor filan. Dolayısıyla mesela bazen bakıyorsun e, bu yönetici mesela düştüğü bir burçta da bulunabilir. Değil mi? Orada bayağı halsizleşmiş, perişan olmuş durumda olabilir. Onun da düzenleyicisi perişan bir durumdaysa iyicene perişan <laughs> durum olur. Onun da düzenleyicisi güçlendiği bir yerdeyse o zaman nispeten o onu güçlendirici bir şey olur. Ama nasıl güçleniyor? O kim demek? Ne demek? Ne yaparsa seni güçlendiriyor. Öbürü bu işe nasıl katılıyor? Dolayısıyla doğum haritasını yorumlamak, yıldızlardan hüküm çıkarma sanatı ve ciddi bir eğitim alınması gereken, bunları nasıl değerlendireceğini öğrenilmesi gereken bir şey. Öyle iki parça şeyle ben böyleyim, şurada yandım, hani burada perişan oldum veyahut da burada harikayım filan denecek bir şey e, değil. E, özetle böyle bir bilgilendirmiş olalım.